Bugün dershaneden geldim. Bu hafta pek okula gitmedim. Elif'le türlü saçma sapan şeylere güldük. Eğlendik. Dershaneye gittim, ders işledik falan. Tabii yavaş yavaş sınav da yaklaşıyor. Biraz böyle tatlı bir heyecan da var. <sighs> Gerginlik de çok fazla. Yani aslında şu sıralar düşündüğüm şeylerden biri de zaman. Hani zamanın geçmesi. Bir yandan çok güzel. Hani zaman geçiyor, güzel şeyler yaklaşıyor, istediklerimiz yaklaşıyor. Güzel gidiyor gibi geliyor bazen. Ama bir yandan da zaman geçmesinden nefret ediyorum. Çünkü iyi şeyler de gidip geliyor. Gidip geçiyor. Zamanın geçmesi güzel. Çünkü başımıza gelen kötü şeyler, yaşadığımız şeyler zamanın da etkisiyle birlikte geçiyor. Kötü şeyler gelir ve geçer zamanla birlikte. İyi şeyler de gelir ve geçer zamanla birlikte. Aslında bu ikilemde kalmak beni gerçekten korkutuyor. Zamanın bir yandan hiç akmamasını istiyorum. Bir yandan da hiç durmamasını. Tabii iki seçenek de pek mümkün değil. <laughs> Zaman durmaması tabii ki mümkün. <laughs> Yani ama yine de yatıp gözlerimizi kapattığımızda belki kısa bir süreliğine de olsa zaman durdurabiliyoruzdur. Bilmiyorum. Ama bakınca zaman durdurmak tabii ki mümkün değil. Ve güzel de bir şey. Zaman durmasını artık istemiyorum. Geçenlerde balkonda ablamla oturuyorduk. Beyza ablamla. İşte konuşuyoruz falan. Dedim ki ya herkes gitti. Her şey geçiyor gidiyor. Herkes gitti. Herkes devam ediyor. Her şey değişti. Bir tek ben aynı kaldım. Bir tek ben devam edemiyorum. Bunları konuştuk. Sonra ona dedim ki ama saçım uzuyor. Yani böyle aslında. Hani hepimiz bazen şey gibi hissediyoruz ya. Herkes gitti, her şey devam ediyor. Herkes farklı bir yönde, herkes çok mutlu. Aslında değil. Ama bize öyle gibi geliyor. Biz sanki her zaman yerimizde saymışız, hiç değişmemişiz gibi. Ama öyle de değil. Eski fotoğraflarıma baktığımda yüzümün değiştiğini görüyorum. Saçlarımın uzadığını görüyorum. En basitinden bu. Saçımız uzayacak. Beyazlayacak. Bir şeyler değişecek. Çünkü zaman geçtikçe her şey böyle olmak zorunda. Bu yüzden aslında ne kadar değişmiyorum desem de hep aynı kalmışım gibi hissetsem de aslında öyle değil. Bir yandan güzel. Bir yandan da ise korkutucu. Çünkü artık dünkü beni bile tanıyamayacak hale geldim. <sighs> Zaman çok garip bir kavram gerçekten hani. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim. Meli malı konuşmaktan da pek hoşlanmıyorum. <laughs> Ama konuşmak zorundayım. Konuşmalıyım.
Zaman hızlı geçiyor. Farkındayım oldukça. Zamanın karşımıza ne getireceğini bilemiyoruz. Bilinmemezliklerle dolu hayat. Yarın çok güzel olabilir. Çok kötü de olabilir. Belki. Belki yarın güzel olur. Belki yarın güzel olmaz. Ama bunu yarın uyanmadan asla bilemeyiz. Aslında bizi şu an ayakta tutan yarının ümidi değil mi aslında? Yarının merakı. Yani bu da ayrı bir soru herhalde. Ya da ayrı bir konu. Belki ayrı bir video. Düşünüyorum yani. Zamanın geçmesini şu sıralar çok fazla istiyorum. İleriki sene falan hani böyle başka bir şehre gideceğim, İstanbul'a gideceğim, işte üniversitede olacağım falan filan. Bir yandan da hiç istemiyorum. Çünkü şu an konfor alanımdayım aslında. Kendimi tanıyamıyorum. Bundan korkuyorum ama bir yandan da çok güzel. Çünkü her gün yeni bir şey fark edebilirim. Her gün yeni bir şey keşfedebilirim. Zaman geçmesi iyi mi kötü mü? Hala bir fikrim yok. Ama alışıyorum. Galiba.